Bu gazozu
Dürbük ananın amına sok.
bunda krem atmışım. Acıyor. Ah.
Yeter. Serdar.
Ağlattın beni. Seni babama söyleyeceğim. Aa, kızardı. Bari takip edin ya.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Abi. Bu ne kadar? Sevgilimi alacağım.
Ananı sikeyim.
yirmi sekiz lira. Bakalım kaç liram varmış abi. elli kuruşum varmış abi.
Al o parayı dürbük ananın amına.
Ürünü bırak, defol git. Ama bugün almazsan benden ayrılır.
Bana fincan almadın orospu çocuğu.
O senin sorunun. Beni ilgilendirmez.
We ain't good. I'm a fat man. Faded chewing drugs like
Aşkım, yemek yemeye gidelim mi?
Niye böyle yapıyorsun? Zaten senin yanında değil miyim ben? Niye beni uyutmaya çalışıyorsun?
Tamam, makyaj yapıp geliyorum. Hayır, bence senin doğal halin daha güzel. Hayır, bana ne yapacağım? İyi, sen bilirsin. Aşkım, nasıl olmuş?
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop, seversin aşkım. Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop yersin aşkım. Ama sen en çok çilekli lollipop, çilekli lollipop yersin aşkım.